Okyanuslar. Aslında o kadar çok gizem var ki içerisinde ve o kadar çok gizem barındırıyor ki. Oysa ki insanoğlu hep ulaşılmaza, gökyüzüne gitmek istedi ve oradan da birçok bilgi edinmesine rağmen okyanusların sadece yüzde beşi gizem sandığını açabildi. yüzde doksan beşi hala keşfedilmeyi bekliyor. İçinde bir yer var ki hala gizemin ta kendisi. Şimdi gelin o bilinmeze beraber yolculuk yapalım. Hazırsanız başlayalım. Mariana Çukuru ise bu gizemlerden bir tanesi. Bu çukur hakkındaki tüm gizemler çözülmüş, çukurun dibine kadar inilmişti. Ancak iki bin on yedi yılında yapılan araştırmada durumun hiç de böyle olmadığı anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Çukurdan alınan kayıtları Alman bilim adamları açıklayamadı ve alınan bu kayıtlar ise herkesi şok etmişti.
Çukurdan açıklayamadı ve alınan
bin sekiz yüz yetmiş iki yılında yanlışlıkla keşfedilen Mariana Çukuru, yerkürenin nasıl oluştuğu ile ilgili sorulara cevap vermeye çalışıyor. Önceden deniz tabanının düz ve cansız olduğu düşünülürken bin sekiz yüz yetmiş iki yılında İngiliz araştırma gemisi Challenger dört yıl boyunca yüz on iki bin kilometre kat etti. Bu yolculukta tam dört bin yeni canlı türü keşfedildi ama yöntemleri çok zahmetliydi. Her iki yüz yirmi beş kilometrede bir toplam uzunluğu dört yüz kilometre bulunan ip ve onlarca kilo ağırlıkta kurşun kullanılarak derinlik ölçülüyordu. Batı Pasifik'te Guam'ın üç yüz yirmi kilometre açığına geldiklerinde rutin olarak ölçüm ipini indiren personel şaşkınlığını gizleyemiyordu. Çünkü ip durmadan inmeye devam ediyordu. Sonunda ağırlık sekiz kilometreye yakın bir yerde karaya oturdu. Challenger keşif gezisi böylelikle modern okyanus biliminin ilk temelini atmış oldu. Mariana Çukuru daha sonra bin dokuz yüz elli bir yılındaki yapılacak keşifte gizemli yapısı daha da iyi anlaşılacaktı. Bu sefer İkinci Dünya Savaşı'nda Alman denizaltılarının yerini tespit etmek için kullanılan sonar sistemi kullanıldı. Bu sistemle yola çıkan İngiliz donanmasına ait bir donanma gemisi Challenger tarafından bulunan Mariana Çukuru'nu araştırmak için bölgeye gitti.
gemisi Challenger.
Araştırma sonucunda on bin dokuz yüz doksan dört metre derinliği, iki bin beş yüz kırk iki metre uzunluğu ve altmış dokuz kilometre genişliğe sahip olan dev bir hendeğin sadece bir parçası olduğunu öğrendiler. Bilim adamları şaşkınlık içindeydi. Çünkü burası keşfedilen dünyanın en derin noktasıydı. Peki nasıl oluşmuştu? Bu cevapların yanıtlanması için çukura dalış yapılması gerekiyordu. Denize dalmak tüm sorunların çözümü değildi. Çünkü büyük tehlikeleri de beraberine getiriyordu. Örneğin çukurdaki basınç miktarı yüzeydeki basınç miktarının tam bin katı kadardı. İsveçli bilim adamı Auguste Piccard bin dokuz yüz elli üç yılında dalışın yapılacağı Trieste batiskafını hazırladı. bin dokuz yüz altmış yılının Ocak ayına kadar yapımı süren Trieste, dalış için deniz kaşifi Teğmen Don Walsh ve Trieste'in tasarımcısı Auguste Piccard'ın oğlu Jacques Piccard'tı.
Trieste yirmi üç Ocak bin dokuz yüz altmış yılında iki mürettebatıyla beş kilometre hızla Mariana Çukuru'na dalmaya başladı. Dalışta yüksek basınca dayanamayan iki cam pencereden biri çatladı. Fakat yine de geri dönmeyen Walsh ve Piccard sonunda çukurun dibine inmeyi başardı. Okyanusun bu noktasında hiçbir canlı izine rastlamayacaklarına emin olan ekip otuz santimetre boyunda yassı bir balık görünce heyecanlanmışlardı. Demek burada bir hayat vardı. Araştırmaya devam etmek isteseler de Trieste'in hareketleri yoğun bir kum oluşturmasına sebep oluyordu.
Yoğun bir kum bulutu.
Bu nedenle toplam dokuz saat süren dalışın ardından yüzeye çıktılar. Bu aynı zamanda bir dünya rekoruydu. dokuz yüz yetmiş yedi yılında jeologlar denizlerin altında bulunan dağ sıralarını ve çevresini araştırdılar. Buna göre magma tektonik bölgelerden fışkırarak okyanus tabanını yukarı kaldırıyor ve yüksek tepeler oluşturuyordu. Magma her faaliyete geçtiğinde eski kabuk tepeden aşağı itiliyordu. Trieste son derece hassas cihazlardan çukurun en derin ve karanlık bölgelerinden farklı ses örneklerini aldı. Az sonra dinleyeceğiniz örnekler Trieste'den alınan ses kayıtlarıdır. on bin metreden daha derin bir çukurda ve tabii suyun altında basıncın da etkisiyle normalde duyacağımız sesler çok farklı yansır. Bu seslerin bazı doğal sebeplerden oluştuğunu söyleyenler de var. Farklı ve keşfedilmemiş dev bir canlı türünün olma ihtimalini söyleyenler de. Hatta bu seslerin bir megalodona ait olduğunu savunanlar da var. Megalodon büyük beyaz köpek balığının atasıdır ve boyu yirmi metreyi bulur. Ağırlığı ise kırk ton civarındadır. Ortalama yaşam süreleri yirmi beş ila kırk yıldır ve yirmi beş milyon yıl önce yaşadığı o zaman meydana gelen deniz sıcaklıklarının değişmesiyle neslinin tükendiği söylenir. Ve nihayet tarihler iki bin on yedi yılını gösterdiğinde Amerikan donanmasına bağlı U S S Explorer gemisi, gemisi bölgeye, bölgeye geldi.
Bu geldi geldi.
Challenger'ın personeline saygı için onlar da sembolik olarak denize halata bağlı ağırlık indirdiler. Ancak bir terslik oldu. on bir kilometreye inen halat halen inmeye devam ediyordu. Böyle bir şeyin olması imkansızdı ve ellerindeki ip on iki kilometreydi. Sonunda ipi çalıştıran vinç durdu. Bu inanılmazdı. İnsanlı sondayı aynı yere indirmeye karar verdiler. üç saatlik bir dalışın ardından sonda nihayet karaya oturdu. Zifir bir karanlık hakimdi. Ancak burada yirmi kilometre çapında bir başka çukur daha oluştuğu tespit edildi. dört kilometre daha inişe karar verdiler ve şimdi on beş kilometre aşağıdaydılar. Ekip durduğu yerde son bir sonar araması daha yaptı. Aldıkları sonuç çok şaşırtıcıydı. Çünkü toplam derinliği otuz sekiz kilometre olarak gösteriyordu. Bu bölgede yaklaşık iki saat geçirdikten sonra ekip yukarı çıkmaya karar verdi. Çünkü sonda artık daha fazla basınca dayanamıyordu.
Fakat çıkmalarına yakın sondanın radarında yaklaşık dört kilometre kuzeybatıda otuz metre uzunluğunda dört buçuk metre genişliğinde hareket eden bir canlı tespit edildi. Canlı sondaya doğru yaklaşmıyor, çukurun bazen daha derinlerine doğru dalış yapıyor, bazen daha yukarılara çıkıyordu. Sonda yukarı doğru çıkmaya başladığı esnada hassas mikrofonlar canlıdan gelen sesleri kaydetmeyi başardılar. Araştırmacılar kaydedilen bu sesin bir canlının sesine ait olduğunu kesinlikle emin oldular. Öyleyse Megalodon hala o derin çukurda mı? Gizemini koruyan Mariana Çukuru ile ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen konuyla ilgili yorumlarınızı yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.